Başlıkta gördüğünüz doğru, sadece bugün Shiba Coin hakkında yakımlardan bahsedeceğiz. NFT işlemlerinden bahsedeceğiz. Bunlara bu kadar çok önem vermemin amacı yakım olması. 4 milyon dolarlık bir NFT alınmıştı. Şimdi 4 milyon dolarlık NFT'nin yakımı olacak mı? Yani bu yakım olduktan sonra 4 milyon dolarlık bir Shiba Coin'in yani arzında, fiyatında bir yükselme olacak mı dostlarım? Bunlardan konuşacağız. Şimdi şöyle bir NFT'lerden bahsettiğimiz zaman öncelikle nasıl böyle swap işlemi olacağından ve NFT'yi mesela stake ettiğimiz zaman nasıl mesela böyle yürürlüğe girecek o yakım işlemleri, bunlardan konuşacağız. Şimdi mesela baktığımız zaman zaten şöyle bir bakalım. Görüyoruz zaten şu anda yakında kısmını görüyoruz, yani yakında yazıyor. Yani yakın açıldığı zaman da zaten bu işlemler şu şekilde ilerleyecek. Mesela NFT'yi biz aldık, mesela stake'ini yaptık. %2'lik olduğu zaman %1'i de mesela yakım işlemi olacak, tamam. Ama dostlarım bizim kendi Shiba Coin'imizin zaten bir nevi zaten 10 tane ölü cüzdanı var. Ne olacak mesela? NFT'yi her stake yaptığımızda bu ölü cüzdanlara mesela oradan bir nevi tasfiye edilecek. Dediğimiz gibi bu işlemler sürekli sürekli olduğu zaman bence milyon dolarlık yakım işlemleri sürekli sürekli devam edecek bünyesinde. Benim de bu kadar zaten NFT'lere önem vermem, değer vermem yani benim için çok önemli. Sizlere de söylüyorum. Sizler de zaten sürekli sürekli NFT'ler yapın Shiba Coin'de mesela swap sitesinde. Ben zaten her zaman diyordum, elinizde en az 10 milyon Shiba Coin bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani olmuyorsa bile ben Telegram grubunda yakın zamanda zaten bunları açıklayacağım zaten. Yani çekilişini sizlere dağıtacağım. Bir de şöyle bir şey. Bak birazdan gerçekten de muazzam şeylerden bahsedeceğim ama dostlarım bazı arkadaşlar swap işlemini bilmiyor. Swap işleminden hemen bahsedeyim. İsterseniz bakın cüzdanı bağla diye orada yazıyor, tamam mı? Shiba Swap sitesine girdiğimiz zaman orada cüzdanı bağla yazıyor. Cüzdanınızı isterseniz Coinbase Pro ile isterseniz MetaMask ile bağlayabilirsiniz. Ben Coinbase Pro ile bağlıyorum. Eğer ki Binance'dan direkt aktaracaksanız adresi kopyala diye bir tane şey var. Adres var orada. Oradakini de Binance'a kopyalayıp oradan Shiba'nızı oraya aktarabilirsiniz. Bu işlemler zaten çok basit. Yani gaz ücretleri biraz kesiyor ama gerçekten de işinize geliyor. Benim mesela çok fazlaca yani videoda mesela swap işlemleri ilk geldiğinden beri sürekli sürekli Bone kasıyorum. Dediğimiz gibi Ryosu'yu kasıyorum. Bunları kasıyorum ben sürekli sürekli de kasacağım. Dostlarım bu benim ödüllerim gelsin. NFT işlemleri de olsun. Ben inanın sürekli sürekli NFT kasacağım. Bu kadar NFT'lere değer vermemin amacı yani adamlar mesela bu NFT'leri bir kişi alabiliyor. Bir kişi aldığı için de çok değerli ve bunu çok fazla insan alırsa da sürekli sürekli yakım işlemi olacak. Bakın aslında NFT'ler mesela oraya geliyor ya. Ondan sonra şey olmayacak, silinmeyecek. Tekrardan adamlar üzerine ekleyecek. Ben inanıyorum ki bu NFT'ler geldiği zaman adamlar var ya akın akın girecek. Çok fazlaca NFT'leri alacaklar. Çünkü 10.000 tane NFT de az değil dostlarım. Hele ki yani ShibaNet'ten bahsedecek olursak, Shibarium'dan bahsedecek olursak bu işlemler böyle geldiği zaman bizim için aslında çok büyük bir Yani ek avantaj. Çünkü içeride hem böyle yakım işlemleri daha fazla yürüyecek hem de holders'ları arttığı zaman ekstradan yakım işlemleri olacak. Dediğimiz gibi Shibarium'da özellikle böyle bir coinler çıkacak ki. Yani o özellikleri mesela şu ankinin özellikleriyle bence şu ankinin özellikleri daha iyi ama daha iyi özellikli coinler çıkacak. Mesela her alımında bir özellikle yakım işlemi olacak mesela. Ya da 700 binde 800, 900, 1 milyonda bunları anlatıyorum ama bunlar çok önemli şeyler aslında. Yani bu işlemlere geldiği zaman mesela 600 binlik bir holders'da dediğimiz gibi 25 bin dolarlık listede aynı şekilde yani yakımlar oluyor. Dediğimiz gibi bu altcoin'lerimiz mesela Liz, Bone, Ryosi, XShip mesela bunların da mesela sürekli sürekli böyle şey olması, yani swap işleminde yapılması bizim bir nevi işimize geliyor. Şimdi de güncellemelerden bahsedeyim biraz arkadaşlar. Çünkü güncellemelerin artık nedenli önemli olduğunu bilelim. Çünkü güncelliyor sürekli. Sürekli güncellediği için de bizim böyle şu an aslında bir nevi böyle yeni yeni böyle ışıklar saçıyoruz. Yeni yeni böyle aslında yeni şeyler öğreniyoruz. Bakın dostlarım, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an mesela Shiba Coin'in fiyat tahmininden bahsedecek olursak Bitcoin 40 bandında 45 bandları arasında geziniyor ve Shiba Coin'imiz 700-750 bandlarında gezmesi bile bizim için çok güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü Coinbase buraya girdik, yeni yeni borsalara girecek, eToro'ya girdik, Webull'a girdik ve daha güzel işlemler olacak, daha fazla borsalara girecek ve bu fiyat tahmini aslında fiyat tahmininden bahsedecek olursak bu fiyat dostlarım aslında sabit bir şekilde kalacak. Yani aşağıya ineceğini ben çok düşünmüyorum. Çünkü içeride fazla bir balina var. Sürekli de Rios yaptığı için ölü cüzdanlardan mesela %2'lik olduğu zaman %1'de yakım işlemi oluyor. Dediğimiz gibi insanlar aslında o noktadan sonra alımını bir korkuyorlardı. Dediğimiz gibi Robinhood'a girdiğimiz zaman da güzel bu güncellemeler geldiği zaman da insanların o noktadan alım yapacağını ve artık korkmadan, yani korku indeksini böyle şey yapmadan o noktalardan alacağını düşünüyorum. Zaten insanlar oradan sürekli sürekli korkuyordu. Aslında Shiba Coin yani bu yüzden aslında fiyatı sürekli sabit kalıyordu. Ama şu an mesela 47, 45 en azından 45, 50 bantlarında gezinirse Bitcoin, inanın ben fiyatının 989 bandını kıracağını düşünüyorum. Çünkü 989 bandı yani çok büyük bir direnç bizim için aslında. Yani 780 de güzel bir direnç. Yani 780 bandından sonrası inanılmaz derecede bizi etkilen bir tepe noktası. Güzel bir fitil. Bu fitilden sonra mesela ilerleyip seyrini yukarı doğru ilerletirse bizim için yeni bir başlangıç doğuyor. Tekrardan aynı şekilde mesela oradan sonra 820-750 bantları da bizim için çok güzel bir şey. Yani oradan sıçraması, hacminin güzel bir şekilde ilerlemesi, eğer ki Bitcoin'de izin verirse o 989 bandını en azından kırarsa bizim için bir başlangıç. Yani en azından bunları bekleyelim. NFT'nin olmasını bekleyelim. Şimdi milyon dolarlık bir alınmış, milyon dolarlık da bir yakım işleminin olmasını bekliyorum. Dediğimiz gibi adamların 15-20 dolarlık yakım yapması siz şey yapmasın, yani insanı bir tereddüte sokuyor biliyorum. Ama Şimdi adamlar en azından böyle arkasında duruyor. Şu an mesela bir projesi var. Şu anda bir yani yeni yeni güncellemeler yapılıyor. Bu güncellemelerden de bahsedecek olursak zaten hack durumlarından, yani güvenlik aşamalarından sürekli sürekli yapıldı yani. Bunları yapıldı. Yakım işlemlerini yaptık aynı zamanda. Ondan sonra ne oldu? Mesela katalizörler vardı. Katalizörleri de yaptık. Bir şekilde yani kendi kendimize güncellemeleri yapıyoruz. Tekrardan mesela ne olacak? Önümüzdeki güncellemeler neler olacak? Onlardan bahsedeyim. Tabii ki de adamların yeni yeni güncellemeleri olacak ama şöyle bir şey bahsedeyim. Shibarium'un ekstradan yeni güncellemeleri olacak ve bu güncellemeler doğrultusunda tekrardan o bünyemizin böyle daha fazla katkısı, daha fazla böyle yürürlüğe girecek bir şekilde devam devam bir şekilde gidecek. Tekrardan şöyle bir şey olacak mesela. Bu ekosistemimizi büyüttüğümüz zaman, kendi merkeziyetimizi bir nevi kurduğumuz zaman inanın böyle Ethereum 2.0'a da gerek kalmayacak. Çünkü orada her işlemi yapacağız. Mesela gaz ücretleri daha fazla düşecek. Swap'a yeni coinler eklenecek. Swap'ın bünyesinde daha farklı şeyler olacak. Yeni coinler dediysem bu kendi coinlerimizi kuracağız ama başka coinler de ekleyeceğiz. Bunları eklememiz bünyemiz için çok güzel bir şey. Yani kendi merkeziyetimizi böyle kurduğumuz zaman Shibarium'un kendi böyle otomatikman 2024'e kadar böyle basması, yani bir para basması gibi bir şey. Yani orada da otomatikman yakım işlem olması. Yani zaten her coin yapıyor ama bizim aslında Shiba Coin sürekli bu konularla ilgilenmesi, yeni güncellemeler yapması, yakım yapması, yeni yeni şeyler üretmesi, yeni borsalara girmemiz, sürekli böyle bir çalışma halinde olması bile beni gerçekten çok mutlu ediyor dostlarım. İnanın NFT'ler de açıldığı zaman hep birlikte yapacağız. Ben hep birlikte size göstereceğim. Canlı yayın da yapabiliriz eğer NFT'ler böyle açıldığında, zaten kısa zamanda açılacak ama bunları hep birlikte yapalım arkadaşlar. Hep birlikte yaptığımız zaman o zaman daha iyi öğreniriz, daha iyi böyle devamlı bir şekilde gideriz. Bizim için daha güzel olur. Hem de NFT'lerin artık nedenle önemli olduğunu daha fazla anlarsınız. Dediğim gibi dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Bakın buraya ekleyeceğim videolar, Shiba Coin'in ödeme yöntemleri, Shiba Coin anlaşmalar, Shiba Coin'in önemli gelişmeleri hep burada. Buraya ekleyeceğim videolardan yararlanabilirsiniz. Diğer videolara da bakabilirsiniz. Sizleri gerçekten de çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang, we are army.